Tabii sigorta bilançosu elimizde olduğu için burada müsaadenizle bir iki konuya değinelim. Hepimizin aracı var, hepimizin evi var. Bunu bir derneğimize, yönetimimiz, kurucularımız derneğimize gelir elde etmek için kurmuşlar. Sağ olsunlar, iyi ki de kurmuşlar. Ancak buna yeterli desteği üyelerimizden, çalışanlarımızdan göremiyoruz. Oysa ki EMUJAD Sigorta çok daha ileriye doğru gidebilir. Bu konuda sizlerin huzurunda da tüm camiamızdan derneğimizin kurmuş olduğu, derneğimize gelir amacı güderek kurulmuş olan bu sigortanın daha da ileriye taşınması sizlerin ancak desteğiyle bu mümkün olur. Bu konuda da azami destek verirseniz memnuniyet duyarız. Derneğimizin iki, sigortanın iki bin yirmi iki yılında yüz seksen iki bin lira gelir, yüz otuz bir bin lira gideri olmuştur. iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş bir bin iki yüz otuz T L gelir, iki yüz yirmi iki bin beş yüz altmış üç T L gider ve eksi elli bir bin T L. iki bin yirmi dört yılında iki yüz seksen bin gelir, iki yüz yetmiş iki bin gider meydana gelmiş. Kalan eksi altmış dört bin beş yüz altmış iki T L. Son olarak iki bin toplam olarak yüz yetmiş beş bin dört yüz yetmiş beş T L gelir, üç yüz on yedi bin yedi yüz doksan bir T L gider. Yani şu an eksi yüz kırk iki binle maalesef bu faaliyetleri sürdürmek istiyoruz. Bunu sizlerin desteğiyle derneğimiz artık gelir değil yük olmaya başladı. Bu konuda destek olursanız, o yükü omuzumuzdan alırsanız memnuniyet duyarız. Araçlarınız, evleriniz, yani bunları sigorta bizim derneğimize yaptırırsanız biz bunu, bunu daha da kolay çözebiliriz. Bu konuda desteklerinizi istiyor, arz ediyorum Sayın Divan Başkanım.
Teşekkür ederim.